CHP İl Genel Meclis Üyesi Cesur Öncel'in annesi Huriye Öncel, geçirdiği rahatsızlık sonucu 87 yaşında hayata veda etti. Şeker kalp hastası olan ve son zamanlarında böbrek yetmezliği bulunan Huriye Öncel bir süre Bodrum Devlet Hastanesi'nde tedavi gördü. Daha sonra ailesi tarafından Aydın Adnan Menderes Üniversitesi Hastanesi'ne kaldırılan Öncel, burada yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı.
Allahu Ekber.
Öncel için bugün Bitez Köyü içindeki camide cenaze töreni düzenlendi. Törene CHP İl Başkanı Mustafa Öztürk başta olmak üzere çok sayıda siyasetçi ile Öncel ailesi ve sevenleri katıldı. Huriye Öncel'in cenazesi kılınan cenaze namazının ardından bir süre omuzlarda taşındı. Daha sonra cenaze aracına konulan Öncel'in naaşı Bitez mezarlığında toprağa verildi. Annesini kaybetmenin üzüntüsünü yaşadığını anlatan Cesur Öncel, annesinin rahatsızlıklarından bahsederek duygularını şöyle anlattı.
Annemin şekerle ve kalp, daha sonra da böbrek yetmezliğinden dolayı sonra da enfeksiyon başlangıcı olaraktan burada devlet hastanesinde 4-5 gün yattıktan sonra daha sonra Adnan Menderes Aydın'daki hastaneye kaldırdık. Sağ olsun başhekim yardımcısı Bakiye Hanım gereken ilgiyi gösterdi, desteği verdi. Hastanede yer buldu. Bu anlamda da ona da teşekkür ediyoruz. Gerçekten bölgemizde en iyi hastanelerden bir tanesi. Destek verilmesi gerekiyor bu anlamda da. Onun için teşekkür ediyoruz tekrar hastaneye. Annemin böbrek yetmezliği vardı. İşte şekeri, kalp hepsi bir araya gelince de artık buraya kadarmış dedi. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun.
Bizler de Kent Medya Grubu olarak Huriye Öncel'e Allah'tan rahmet, Öncel ailesine başsağlığı diliyoruz.
Merhumenin ruhu için ve Allah rızası için. El Fatiha.